Kabul edelim, son zamanlarda yapay zekayı gündelik hayatımızda daha fazla kullanmaya başladık. Bazılarımız çok daha fazla kullanıyor, bazılarımız daha az kullanıyor, bazılarımız hiç kullanmıyor. Ve bir büyük kesim de var ki bunu fark ettim. Yapay zekayı kullanmak istiyor fakat nerede, ne iş için, ne şekilde kullanacağını pek bilmiyor. İşte bunun için de ben bir videoda, yani bu videoda sizlere yapay zekayı gündelik hayatımızda nerelerde kullanabiliriz? Yapay zekayı nasıl işimizi kolaylaştırması için kullanabiliriz? Onlardan bahsedeceğim. Video bir kere sohbet tadında geçecek. Çok fazla öyle ara görüntü falan olmayacak. Yani kulağınıza takıp dinleyebilirsiniz yoldayken, podcast gibi. Ve bu videoda ayrıca özel teknik bilgi, buraya şunu yapın bunu yapın gibi bir şey de belirtmeyeceğim. Yani siz burada söyleyeceğim bütün örnekleri mobil yapay zeka uygulamalarıyla, işte chatgpt ile ya da Gemini ile çok rahat kullanabilirsiniz. Ve inanıyorum ki birçoğunu ilk defa duyacaksınız. Sözü fazla uzatmayalım. Birinciyle başlayalım. Gelin bakalım. Diyelim ki trafikte kaldınız. Yol ilerlemiyor. Her yer araba. Radyoda güzel dinleyecek bir şey yok. Playlistiniz artık sıkmaya başladı. Bir toplantıya bir yere yetişeceksiniz, bir sunum yapacaksınız ve yol boyu aslında onun üzerine de biraz çalışmanız lazım ama araba kullanıyorsunuz. Ne yapacaksınız? İşte tam bu aşamada chatgpt benim hayatımı kurtarıyor. Ben yol boyunca chatgpt ile arabamdan sanki telefonla konuşur gibi arabanın içinde sohbet ediyorum. ChatGPT'nin sesli sohbet özelliği var. Gemini'de de var bu ama sohbet konusunda chatgpt biraz daha doğal konuştuğu için onu tercih ediyorum. Apple CarPlay ya da Android Auto kullanıyorsanız chatgpt uygulamasından sesli sohbete girdiğinizde sanki telefon konuşması yapıyor gibi arabanın içindeki mikrofon ve hoparlörlerden chatgpt ile konuşabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir şey mi öğrenmek istiyorsunuz? Aklınıza gelen bir soru mu var? Onu sorun. Onunla ilgili sorular sorun. O size fikir beyan etsin ya da bana bu konuyu anlat ama arada sırada sen de bana soru sor deyin. O da sizi sorularla, soracağı sorularla muhabbeti yönlendirsin. Sadece sıkışık trafikte de olmanıza gerek yok. Ben bunu uzun yolda da yapıyorum mesela dostlar. Örnek veriyorum, çıktım İzmir'e gidiyorum, Antalya'ya gidiyorum. Hem müzik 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 bir yere kadar. İster istemez özellikle tek başınıza araba kullanıyorsanız sohbet etmek güzel geliyor ve karşınızda hep size cevap veren bir yazılım var. İnsan gibi konuşuyor. Ufak bir püf noktası daha vereyim. Örnek veriyorum, bilgisayar başındayken yeni bir sohbet penceresi açıp içine konuşmak istediğiniz konuyla ilgili kitaplarınızı, dokümanlarınızı, PDF'lerinizi atın. Sonra arabaya binip CarPlay'den, Android Auto'dan o sohbetin sesli sohbet bölümünü açın ve böylelikle o sizle konuşurken aslında arkada o yüklediğiniz dosyalardan da veri alsın. Böylelikle daha net konuşmalar yapabilir. Yani sesli sohbet sıkışık trafikte, uzun yolda hayatınızı kurtarabilir, kullanın derim. Yapay zekanın en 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 <laughs> sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de çeviri yapma özelliği dostlar. Artık hani İngilizce dahi bilmeden dünyanın dört bir yanıyla Fransızca, Almanca, İtalyanca, Lehçe, Çekçe ne istiyorsanız yazışabilir, yazılanları okuyabilirsiniz. Bakın örnek örnek gidelim. Mesela ilginizi çeken bir konu var. Almanca bir haber sitesinde bir makale yayınlanmış. Merak ediyorsunuz. Kopyalayın yazıyı, yapıştırın Gemini'ye, ChatGPT'ye. Deyin ki bunu bana Türkçe'ye çevir. Şırak diye Türkçe'ye çevirsin. Ya da burada yazılanı bana özet geç deyin. Şırak diye size o yazının özetini versin. O Lisanı bilmenize gerek yok. Fransa'da bir potansiyel müşteri buldunuz ama sizde Fransızca yok. Onlar da İngilizce bilmiyor. Hiç problem değil. Siz Türkçe metninizi yazın. Sonra altına bir promptla istemle deyin ki bu yazıyı lütfen Fransızcaya çevir ve profesyonel bir dilde çevir. Şırak diye size o metni Fransızcaya çevirsin, gönder. Fransızca mı cevap geldi? Sonra alın onu kopyalayın Gemini'nin, ChatGPT'nin içine. Deyin ki bunu Türkçe'ye çevir. Bu kadar basit. Yani İngilizce makaleleri, Fransızca kitapları, Almanca paylaşımları, sözleşmeleri, bunların hepsini yükleyin Notebook LM'in içine. Onunla da ilgili bir video var bu arada kanalda. Onu da izleyebilirsiniz Notebook LM'in ne olduğunu. Ve onunla ilgili bir soru sorun. Almanca bir kullanım kılavuzunu bilmiyorsunuz Almanca. Yükleyin, deyin ki Türkçe böyle böyleyken ne oluyor? Veya bir sözleşmeyi şırak diye size cevabını versin. Yapay zeka sayesinde aslında bütün dil bariyerleri ortadan kalktı. Çeviriyle alakalı sadece yazıları veya metinleri, PDF'leri çevirmek zorunda değilsiniz. Bakın, herhangi bir resim veya görseli de yükleyip üzerinde yazanı Türkçe'ye çevir diyebilirsiniz. Örnek veriyorum. İnternette bir resim buldunuz. Üzerinde bir şey yapıyor. Tişört baskı yapacaksınız ama acaba burada ne yazıyor diye merak ettiniz. Yükleyin bunu yapay zekaya, ChatGPT. Deyin ki burada ne yazıyor bana Türkçe'ye çevirir misin? Bu kadar. Şırak diye size çevirsin. Ben bunu yurt dışında çok kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum? Örnek veriyorum. Domuz etine çok hassassınız. Prag'a gittiniz ve hani acaba içinde domuz eti var mı yok mu merak ediyorsun. Korkacak hiçbir şey yok. İngilizce olmasına da gerek yok. Çekin içindekiler kısmının resmini, o ürünün arkasındaki. Yükleyin ChatGPT'ye ve deyin ki ya ben bunu okuyamıyorum. Bunun içinde domuz eti var mı yok mu? Veya Brescia'daydık. Menü geldi İtalyanca. İngilizcesi bile yok. Bende de İtalyanca yok. Resmini çekiyordum. Ya bu menüde ne yemekler var bana anlatır mısın diyordum. Çık tık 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 tık. Aynı menüyü Türkçe çevrilmiş olarak veriyordu. Yani fotoğrafı o an çekip de sorabilirsiniz. Mevcut bir görseli yükleyip de sorabilirsiniz. Çeviri de yaptırabilirsiniz görsellerde. Bu da başka bir kullanım şekline kapı aralıyor. Ürün içeriklerini kontrol edebilme. Örneğin yurt dışındasınız, Çin'e gittiniz, Çinceniz yok. Yanınızda çocuğunuzla, kızınızla, oğlunuzla gittiniz. Bir şey yedireceksiniz ama acaba içinde zararlı bir şey var mı sağlığa diye merak ediyorsunuz. Çinceniz yoksa ne yapacaksınız? Allah'a emanet. Değil. Artık yapay zeka var. Öğrenebiliriz içinde ne olduğunu. Alın ürünü, çekin arkasındaki resmi ve şunu sorun. Ya ben bunu işte 10 yaşındaki, 5 yaşındaki çocuğuma yedireceğim. İçerisinde sağlığa zararlı bir şey var mı? Size hepsini tık diye anlatsın. Hem de Türkçe. Ya da kozmetik bir ürün alacaksınız. Ya bunun içinde <laughs> kimyasal, yani Türkçe yazsa bile anlamayacağınız bir sürü şey var. Çekin resmini atın. Deyin ki ya bunlar nedir? Benim cildime, sağlığıma zararlı bir şey var mı? O size sağlığa zararlı mı değil mi? Ne kadar zararlı, ne kadar değil. Hepsini anlatsın. Yani görselleri de Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Hatta Türkçe'ye çevirmeyi bırakın. Türkçenin anlamlarını da öğrenebiliyorsunuz. Bir diğer kullanım şekli de sağlık takibi diyelim. Siz yapay zekaya tahlillerinizi ya da sağlık durumunuzu verip ne olduğunu anlatıp ondan fikir alabilirsiniz. Kan tahlili sonuçlarınızı yükleyebilirsiniz. MR, ultrason raporlarınızı yükleyebilirsiniz. Bunları PDF olarak gelen röntgen sonuçlarını yükleyebilirsiniz. Bakın röntgen fotoğrafını bile yükleyebilirsiniz. Bunları yükleyerek konuyu bilmeyen biriyim, böyle böyle bir sorunum var, bana burada ne anlatıyor açıklar mısın? O size anlayabileceğiniz dilde anlatır. Bu arada şunu söyleyeyim.
Kanalda nasıl prompt dediğimiz bu istem yazımını, yani yükledikten sonra neler yazacağınıza dair bir video var. Onu izleyin. Çok daha rahat promptları, istemleri yazabileceksiniz. Sağlık konusunda detaya girmeden şunu bir belirtelim kamu spotunu. Yapay zeka, chatgpt ya da Gemini asla bir doktor gibi, bir eczacınız gibi size gerçek tahminleri vermeyebilir. Lütfen bunu unutmayın. Yapay zekayı sadece fikir edinmek için kullanacağız. Ondan sonra doktora gideceğiz. Ha bakın, buraya sakın direkt güvenmeyin. Bunu söylemem lazım. Yapay zekadan tahlilleriniz ya da raporlarınız hakkında fikir vermesini isteyebilirsiniz. Doktorun size verdiği ya da bir arkadaşınızın önerdiği bir ilaç hakkında fikir alabilirsiniz. Ya da ilaç kutunuzda bir ilaç buldunuz ama ya bu neyle ilgiliydi, ben bunu ne zaman aldım acaba diye soru işaretiniz varsa resmini atıp ya bu ilaç ne işe yarıyordu diye sorabilirsiniz. Bunların hepsini küçük sağlık konularında kullanabilirsiniz. Mesela ben en son yapay zekayı sağlık konusunda ne zaman kullandım ondan örnek vereyim. Bir arkadaşımın 2 aydır birinin bitip birinin başladığı bir sağlık sorunu vardı. Bir sürü bir sürü bir şey oluyordu. Ya bir gün dedim ki ya gel detaylıca bunu bir ChatGPT'ye anlatalım. Bakalım bize ne tavsiye edecek, ne yapmamızı tavsiye edecek, nasıl bir yol çizecek. Ama dedim bana raporlarını getir, tahlillerini getir, her şeyini getir. Neyse geldi, oturduk. En baştan başladık. İşte 2 ay bilmem kaç gün önce ilk olarak şöyle bir şey oldu. Bunun sonunda doktora gittim, şu doktora. Bu doktor bunu önerdi. Sonra bu ilacımı azalttım gibi o 2 aylık süreci adım adım yazdık. Sonunda aslında sonucun sorunun ne olabileceğini, hangi doktor, hangi birime gitmemiz gerektiğini bize şırak diye verdi. Hatta arada sorular da sordu. Bu böyle miydi, şöyle miydi, ona göre karar verecek çünkü. Vallahi mükemmel bir sonuç verdi. O doktora gidildi, sorun çözüldü. Yani bize bir yol gösterdi. Biz onu doktor olarak değil, bir yol gösterici olarak seçtik. Siz de sağlık alanında böyle kullanabilirsiniz. Bankalardan, sigorta şirketlerinden ya da özel bir işinizle ilgili karşı firmadan aldığınız sözleşmeleri böyle önünüze alıp sayfalarca ulan ben şimdi ne yapacağım bu kadar sözleşmeli, oturup bir de bunları kontrol etmek var dediğiniz günler kesin olmuştur, kabul edelim. Mesela benim çok oldu. Müteahhitlik yaptığım zamanlarda her tanıdığım kişi eğer binasını <laughs> müteahhite veriyorsa bana şöyle geliyor. Ya Mert'cim be, şu sözleşmeye bir bakar mısın? Ya neyi var, ne handikapı var? O zamanlar tabii yok böyle chatgpt, chatgpt. Kendimiz oturup tek tek okuyorduk. Ya bu madde galiba soru işareti falan. Çok vakit alıyordu. Ama artık bunların hiçbirine gerek yok. Notebook LM diye bir şey var. Ya ChatGPT, Gemini'yi de kullanabilirsiniz ama Notebook LM diye bir şey var dostlar. Size gelen sözleşmeleri yükleyin içine. Hatta ve hatta hoşunuza giden, beğendiğiniz, güvendiğiniz bir sözleşmeyi de yükleyin. Ve deyin ki ya ben bu sözleşmede kiracı tarafıyım. Ben bu sözleşmede mal sahibi tarafıyım. Ve mal sahibi olarak burada benim için ne gibi aksi durumlar olabilir, ne gibi riskler var? Bana bunları açıklar mısın deyin. Arkadaş böyle bir şey olamaz ya. Şırak diye size madde madde o sözleşmede ne sorunlar olabileceğini söylesin. Yetmez. Bu maddeleri bana göre düzenler misin dediğinde size göre tekrar yazsın o maddeleri. Gerçekten eskiden çok vakit alan o sözleşme kontrolleri, sözleşme kıyaslamaları artık tarihe karıştı. Tek tuşla şırak diye istediğimizi alabiliyoruz. <laughs> Kullanmanız lazım. Özellikle böyle büyük evraklarla iş yapıyorsanız, teklifler veriyorsanız.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz ufak bir reklam arası verelim. Videoyu izliyorsunuz, güzel güzel yorumlarınızla bana destek oluyorsunuz, beni çok mutlu ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim öncelikle. Ama ne olur kanala abone olmadan gitmeyin. Kanalda izleyeceğiniz çok güzel seyahat videoları var, kültürel tarihi videolar var, teknolojik ürün inceleme videoları var. Ayrıca yeni başladık bunlar gibi yapay zeka videoları var. İnanıyorum ki zevkinize göre izleyecek bir şeyler bulabileceksiniz. O yüzden abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum ve videoya geri dönüyorum. Yapay zekayı özel bir antrenman koçunuz gibi kullanabilirsiniz mesela. Çok ciddiyim. Spor salonlarında tabii ki size özel birebir koçluk yapabilecek antrenman koçlarımız var ama kimsenin olmadığı ya da ona bütçe ayıramadığınız durumlarda yapay zekayı da bir antrenman koçu olarak kullanabilirsiniz. Nasıl mı? Hemen anlatayım. Yapay zekaya örnek bir istek yazalım. Bakın antrenman koçluğu ile ilgili. 35 yaşındayım, kadınım, 1.65 boyundayım, 73 kiloyum. Göbek çevremde biraz yağlanma var. Bacaklarımda biraz yağlanma var. Evden çıkmayı çok sevmiyorum. O yüzden evde biraz spor yapmak istiyorum. Bana bir ay boyunca her gün yaklaşık 45 dakikalık süreçlerde yapabileceğim, bacaklarımla göbek çevremdeki yağları eritebilecek, beni çok zorlamayacak spor hareketlerini bir aylık olacak şekilde bana bir program yazar mısın? Hatta ve hatta şunu bile diyebilirsiniz. Oradaki hareketlerin fotoğraflarını ve nasıl yapılacağını da göster. Şırak diye size bir aylık çalışma programınızı gün gün soğumasından ısınmasına, hareketin resminden hepsine, özellikle Gemini yeni 3.0'la mükemmel yapıyor bunu. Kullanabilirsiniz dostlar. Kendiniz evde, kendinize ve ihtiyaçlarınıza uygun bir antrenman programını çok rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Şimdi sıra geldi çocuklu ailelere. Onların çocuklarıyla yapabileceği birkaç eğlenceli ve güzel uygulamadan, kullanım tarzından bahsedeceğim yapay zekada. Ben de çünkü bir çocuk babasıyım biliyorsunuz. 6 yaşında bir oğlum var. Onunla daha efektif şekilde, onun öğrenmesini daha arttırabilecek şekilde yapay zekayı nasıl kullanıyorum ondan bahsedeyim size. Mesela çocuğunuz için uyku masalları yazdırabilirsiniz. Çok basit bir promptla. 5 yaşındaki çocuğum için uzayda geçen, içinde dinozor ve sincap olan, pedagojik olarak yazacaklarına dikkat edeceğin, yaklaşık 10 dakika sürmesini istediğim bir masal yaz demeniz yeterli. Hatta bundan 5 tane yaz diyebilirsiniz bile. Hiç fark etmez. Hepsi ayrı ayrı 5 tane masal yazar. Çocuğunuz hikayeyle öğreniyor olabilir. Bakın bazı çocuklar öyle öğrenir. Mesela bu durumda da kullanacağınız bir örnek var. Hemen söylüyorum. Dünyanın nasıl olduğunu 5 yaşındaki çocuğuma bir hikayeyle anlat. Yetti mi? İsterseniz şey de diyebilirsiniz sonuna. Hatta bu hikayenin resimlerini de çiz. Mükemmelse 5 yaşındaki çocuk için dünyanın nasıl oluştuğunu anlatsın. Aras resim yapıyor. Resim yapmayı seviyor. Yaptığı resimleri Gemini'ye yükleyip farklı tarzlarda tekrar çizdiriyorum Neo Banana'ya. Hatta ve hatta bazen onların videosunu yapıyorum. Çok keyif alıyor. Zaten resim yapmayı seviyor ama daha fazla keyifle yapıyor. Ya baba bunu yapay zekaya canlandıralım mı diye. Şunu diyor olabilirsiniz. Bakın burada ince bir çizgi var. Şimdi anne babalar beni daha iyi anlayacak. Acaba çizdiği resmi yapay zekada başka bir şekle sokmak ya da onu videoya getirmek onun yaptığını değersizleştiriyor mu kendi gözünde? Ya da sadece o çıktıyı alabilmek. Bakın bunlar başka sorular. Pedagojik sorular. Biz bunu zaten ayda bir ya da iki kez yapıyoruz fazla alışmaması için ama yani sonuçta yapay zekaya da çok <laughs> sırtımızı dönemeyiz. Bunu ayrıca konuşabiliriz. Bu başka bir konu.
Beslenme konusu. Bakın inanıyorum ki okula giden çocuğu olanlar için beslenme çantasına <laughs> konulacakları belirlemek ayrı bir konu başlığı. Hani zaten evde akşam yenecek yemeğin hazırlanması varken bir de çocuğun okula giderken yanına alacağı yemeğin ona uygun bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Bunun için de yapay zekadan yararlanabilirsiniz. Örnek veriyorum. İlkokul 2'ye giden çocuğumun beslenmesine koymalık, içinde sulu yemek olmayacak, rahatça yiyebileceği ve doyurucu 2 haftalık beslenme programı yaz deyin. Tırık diye size yaz. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bakın güzel şeyler bunlar. Hayat kurtarıyor. <laughs> Bizim aslında en çok kullandığımız şeye geldik şimdi. Oyun icadı. Dostlar şunu söyleyebilirsiniz. Ben 7 yaşındaki çocuğumla yağmurlu bir günde evde kalem, kağıtla, legoyla, bilmem nelerle, tahtayla, cengayla bir oyun oynamak istiyorum. Lütfen bana bunlarla bir oyun uydur. Ya da bizim keyifle ailecek oynayabileceğimiz oyunlar öğret bize deyin ve size hayal gücünde oyunlar türetsin. Yani tabii belki %70'i çok bir işe yaramıyor ama oradan çok güzel oyunlar çıkabiliyor. Ben hatta şey buldum onda, böyle noktaları zar atıp herkesin zar hakkı kadar çizgi çekme hakkı oluyor. Noktalardan en fazla üçgen yapan kazanıyor gibi. Mesela bunu yapay zeka önermişti bana. Çok keyifli bir oyundu. Siz de bunun için kullanabilirsiniz güzel oyun bulmak için. Yapay zekayı işimizde kullanmasak olur mu? Olmaz tabii ki. İnanın bana iş hayatında yapay zekayı her köşede kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi e-posta taslaklarını yazdırabiliyorsunuz. Müşterilerinize istediğiniz profesyonellikte, istediğiniz tonla, istediğiniz cevapları yazdırabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi sözleşmelerinizi revize edebiliyorsunuz ki anlattım onu. Mesajlara istediğiniz tonda cevap verebiliyorsunuz. İnanılmaz bir kullanım alanı var. Örnek veriyorum, bir işvereninize, öğretmeninize, bir bankaya, resmi bir yere bir resmi e-posta, özel, özel bir e-posta atacaksınız. Şunu diyebilirsiniz: ben işte öğretmenime derslerle ilgili bir mail atacağım, posta atacağım. Bunu lütfen resmi tonda, samimi olmadan ciddi bir şekilde yazar mısın? Ve ben bu mailde şunu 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 istiyorum. Bitti, size yazsın. Hani bazı mesajlar vardır. Ne yazacağını bilirsin ama nasıl başlayacağını bilemezsin. Yani benim çok başıma geliyor. Hani ne istediğimi biliyorum ama merhaba mı diye başlayayım, işte bazı isimler vardır. Kadın mı erkek mi ayırt edemezsin. Cinsiyetsiz konuşman lazım. Hangi kelimeyle başlayayım, nasıl kırmadan başlayayım. Ya bunlar çok büyük bir konu. Burada da yapay zeka benim çok hayatımı kurtarıyor mesela. Atıyorum malzeme tedariği ettiğim bir yer fakat malzemelerini beğenmedim. Kırmak da istemiyorum, önemli bir tedarikçi. Diyorum ki işte böyle böyle bir tedarikçim var. Bana son gönderdiği malzeme çok istediğim kalitede değilmiş ama kabul edilebilir seviyede. Fakat bu benim biraz canımı sıktı. Bunun tekrar olmasını istemiyorum ama kırıcı da olmak istemiyorum. Lütfen profesyonel tonda ama net olduğumu, net olarak canımın sıkıldığını anlayacağı bir mesaj yaz. Bitti. Bingo. Adam hepsini çart diye yazıyor. <laughs> Örnek veriyorum, üst yöneticinize bir mesaj yazacaksınız ve bir iş olmuş. O işin yetişmesi gereken bir tarih var. Fakat başka bir departmanın hatası yüzünden siz işi o tarihte yetiştiremiyorsunuz. Fakat bunu kimse üst yöneticiye söylemiyor. İşi batıran departman da üstüne almıyor. Ne yapacaksınız? Mail yazacaksınız. Zor iş ha. Bakın düşündüğünüzde nasıl başlayacağım, ne yazacağım.
Şöyle bir istem yeterli, bakın ben buraya not aldım. Bir üst yöneticime proje teslim tarihinin altyapı hatalarından kaynaklanan sistemsel gecikmelerin neticesinde uzatılması gerektiğini belirten kibar ve ikna edici bir e-posta taslağı hazırla. Bitti. İstiyorsanız biraz daha detay verirsiniz. Kişisel olarak şuna kanaat getirdim. Evde yemek yapmaktan daha zor şey ne yemek yapılacağını seçmek. Yani bazen yemek yapmak keyifli olabiliyor ama yani ne yemek yapayım? Bugün yaptım, yarın bitecek, öbürsü gün ne yemek yapayım diye yemek planı yapmak yorucu bir iş. Yemek yapanlar beni anladı. İşte tam bu aşamada yapay zekayı da bir şef asistan olarak kullanabilirsiniz. Bir yol gösterici olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın nasıl yapabilirsiniz onu göstereyim size. Madde madde anlatayım. Yapay zekaya buzdolabınızda, mutfağınızda bulunan elebaşı malzemeleri verin ve ona deyin ki bunlarla hızlıca hazırlayabileceğim bana 3-5 tane yemek öner. Soğan, patates, domates, tereyağı, peynir var. Biraz kuşbaşı var. Bir iki karnabahar var. Bir 3-5 tane örnek veriyorum dünden kalmış bir şeyler var. İnanın bana elinizdeki <laughs> malzemeleri verdiğinizde çok güzel yemek listeleri sunabiliyor sizlere. Ne kadar detay verirseniz, ne malzemeniz olduğunu, ne pişirme kabınız olduğunu söylerseniz çok daha nokta atış cevaplar veriyor. Şaşırır kalırsınız. Atıyorum eve aniden bir misafir geliyor. Aileden bir misafir. Öyle çay kahve yapıp da gönderemeyeceksin. Açım geliyorum dedi. Tabii ki dışarıdan bir şey söyleriz ama dışarıdan bir şey söylemek istemeyen birisiyseniz şunu diyebilirsiniz. Elimde hızlıca bu malzemeler var. Eve misafir geliyor. Ne olur bana çok kısa sürede hazırlayabileceğim ve bir misafirin önüne koyabileceğim 3-5 yemek öner. Şırak diye size hemen hazırlanabilecek <laughs> 3-5 yemek önersin. Hatta yetmez. Yemek yapmayı bilmiyor olabilirsiniz. Sonuna şöyle bir şey söyleyeceksiniz. İstediğiniz ben yemek istiyorum, malzemelerim falan ama ben yemek yapmayı bilmiyorum. Sevdiğim bir arkadaşım geliyor. Ona kendi ellerimle yemek yapacağım. Lütfen yemek yapmayı bilmeyen, domates kesmeyi bilmeyen birine anlatır gibi madde madde anlat ne yapacağımı deyin. Size madde madde anlatsın ya. İnanamazsınız yani. Madde madde yemek bilmeyen birine yemek yapmayı öğretiyor yapay zeka. Ya da alerjiniz var bir yemeğe. Bir yemek yememeniz lazım. Başka bir sorununuz var. Söylüyorsunuz, diyorsunuz ki benim böyle böyle alerjenlerim var. Ben bunları yiyemiyorum. Onları listeden çıkarıyor. Ona göre yemek öneriyor size. Şimdi yemekti, şefti, çoluktu, çocuktu derken bir de böyle küçük küçük noktalara değinelim. Öyle bitirelim videoyu. Şimdi çok absürt bir kullanım alanı ama benim çok işime yaradı. Kütüphaneniz var büyük. Bir sürü kitabınız var. Kaç tane kitabım var benim diye oturup sayacak haliniz yok. Resmini çekiyorsunuz. ChatGPT'ye, Gemini'ye yüklüyorsunuz. Diyorsunuz ki burada kaç tane kitap var? Tak diye size <laughs> tam sayıyı veriyor. İnanılmaz bir şey. 2. Arkadaşınıza, sevdiğiniz birine bir hediye almak istiyorsunuz ama ne hediye alacağınızı bilmiyorsunuz. Deyin ki böyle böyle sevdiğim bir iş arkadaşım. Bunlardan bunlardan hoşlanan, giyinmeyi, süslenmeyi seven, kokuyu seven, gezmeyi seven, tarihi seven bir arkadaşım var. Buna bir hediye alacağım ama bütçem de şu kadar TL. Onu çok sevindirecek ne alabilirim? Orijinal ne fikir verirsin? Küt diye size fikir versin. Aslında şöyle bir durum var. Google'a soracağınızı, mesela Google'a soruyoruz ya, tuvalet tıkandı nasıl açabilirim? Kahvem bayatlamış mı içebilir miyim? İşte şunu nasıl yapabilirim? Artık Google'a sormanıza gerek yok dostlar. Gemini'ye gidin sorun, deyin ki ben bunu nasıl yaparım? Bakın size bir örnek vereyim. Bu videoyu çekmeden yaklaşık bir saat önce Mac işletim sistemli bir bilgisayar kullanıyorum. İçinde de bir tane bir driver yüklemişim. Bir böyle ses driver'ı, sesle alakalı bir şey yüklemişim. Silemiyorum. Dedim ki böyle böyle içinde Black Hole V2 yazan bir şey var. Dosyasını sildim ama hala gözüküyor.
Ne yapayım? Bana şunu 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 yap, terminali aç, bu kodu yaz dedi. Yaptım, olmadı. Bana dedi bir ekran görüntüsü at. Attım. Ha dedi, bak şimdi şuraya aç, bu kodu yaz. Onun söylediğini yaptım. Şimdi bana bir tekrar ekran görüntüsü at dedi. Bir ekran görüntüsü alıp tekrar yükledim. Abi çözümü buldu. Bilgisayardan silindi. Artık hiçbir yerde gözükmüyor. Tamamen kalktı. Ben bunu Google'da aradım. YouTube'dan bir video geldi. Adam 28 dakika boyunca anlatmış abi. Ya oğlum ben chatgpt ile 2 dakikada çözdüğüm şeyi ne anlatmış olabilirsin 28 dakikada? Yani ne olmuş olabilir? Nasıl yapılır? Nasıl çözerim? Bu sorunuma ne çözüm bulurum konusunda Google'a sormayın artık. Gemini'ye sorun. ChatGPT'ye sorun. Tak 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 sizin sorunuza göre cevap bulsun. Sadece sorun değil ha. Örnek veriyorum, Excel kullanıyorsunuz ya da Adobe Premiere Final Cut kullanıyorsunuz. Ya ben bir şey yapmak istiyorum ama neyle, hangi ne menüye tıklayarak nasıl yaparım? Excel'de bir formüle yazacağım, nasıl yazarım? Anlatın, size neyi nereye yazmanız gerektiğini söylesin ya. İnanılmaz. Uzun lafın kısası, çok uzatmayacağım videoyu. Gördüğünüz gibi bir sürü size yapay zekayı sadece mobilden kullanım alanı ile ilgili fikir verdim. Sizin de bunlar haricinde kullandığınız, işinize yarayan bir şeyler varsa ne olur yazın. Ben de faydalanayım. Videoyu izleyenler de faydalansın. Umarım bu video hoşunuza gider. Yapay zeka çağını yakalamak zorundayız. Dünya koşturarak gidiyor. Biz yapay zekaya ne soracağımı artık aşalım. Hepimiz aşalım. Her yaş grubu açsın. Sorularınız varsa da yazın. Biliyorsam cevaplayayım. Bilmiyorsam bilmiyorum diyeyim. Kendinize iyi bakın. Aboneliğiniz, beğeniniz değerli. Olmazsa da canınız sağ olsun. Başka bir videoda görüşeceğiz.